Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adopt Me oyununda golden yumurtaları, yani golden petleri tradeleyeceğiz. Onun Türkçesi yani altın hayvanlar demek. Altın hayvanları tradeleyeceğiz. Adopt Me oyunu nasıl bir oyun? Böyle şimdi takas yapabiliyorsunuz. Petleri besleyebiliyorsunuz. Görev yaptıkça para kazanıyorsunuz ve parayla araba satın alabiliyorsunuz. Sonra pet satın alabiliyorsunuz. Ya da hediye satın alabiliyorsunuz. Hediye satın alınca içinden böyle şeyler çıkıyor. Ne bileyim, böyle zıplama şeyleri. Ondan sonra hook çıkıyor. Hook ne böyle? Mesela bir yere tıklıyorsunuz. Oraya sizi uçuruyor. Sanki uçan petleriniz varmış gibi. Mesela şuraya gitmek istiyorum ben, şu binaya. Oraya gidiyorum. Böyle bir şey hook. Şimdi dediğim gibi golden petle tradeleyeceğiz. İlk önce hemen yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, tradeleyeceğimiz yere geldik. Şimdi bende bir tane Golden Dragon var. Bir tane de Golden Griffin var. Değişik bir Golden Griffin. Şimdi ilk önce Golden Griffin'i tradeleyelim. Daha önceden de bir tane şey çekmiştim hatırlıyorsanız. Adopt Me videosu, onu da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, diğer videomuz eskiden kalma, bir ay oldu, 2 ay oldu. Nerede? Evet, Adopt Me'de oyundan atılma bugu. Bir ay olmuş, yakında 2 ay olacak. Şimdi Adopt Me'ye giriş yapıp bakalım adamlar ne verecek. Ama ben bu videoda trade demeyeceğim. Tek ne verecekler ona bakacağım. Arkadaşlar, size videoyu gösterdiğim sırada beni oyundan atmış, yeni bir server'a girdik. Bu server biraz zengin. Şimdi Golden Griffin Trade diyelim şuraya. Griffin Trade. Şimdi bunu spamlayarak yazalım. Adamlar trade'de neler verecek bize onu öğrenelim. Dediğim gibi ben mobilden oynuyorum o yüzden. Evet, ilk trade'imiz geldi. Şimdi Golden Griffin'imizi koyalım. Ama abi buna da bu verilmez ki şimdi. Çok az bir trade. Bu yüzde eksi 10'luk bir trade yani. Bunu verebileceğim tek şey ne biliyor musunuz? Ne veririm ben ona? Bir tane penguen bile veremem ben. Bir tane ondan. Bir tane de ne veririm? Bir tane de şey. Otter'dan veririm yani. Anca bunlara bu. Ben bunu verebilirim yani. Verecek misin? Ver hadi. Tabi veremezsin. Az önce verdin. Şimdi niye veremiyorsun? Çünkü az önce adam beni scamliyordu. Şimdi de ben ona bunu ver diyorum. Vermiyor. İkinci trade'imizi alalım. Birazdan Golden Dragon'a da geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir tane daha trade'imiz geldi. Trade'den gitti. Şaka mı bu? Şaka mı? Tam kabul ediyorum, trade'den gidiyorlar. Oyundan mı atıldı o? Anlamadım ki. Reset mi çekti? O zaman şeye geçelim. Golden Dragon'a geçelim. Golden Dragon Trade diye yazalım. Bir dakika, değişmemiş mi bende? Ha evet, değişmemiş. Şimdi değişti diyeceğim, yine değişmemiş. Şimdi sonunda çıktı. Golden Dragon Trade diye böyle hep yazacağım. Ben her trade gelene kadar böyle video keseceğim. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir trade'imiz daha geldi. MKBZM adında birisi. Ben artık konuşmayacağım ya bak. Tam accept'e basıyorum. Ondan sonra adamlar trade'i reddediyorum. Reddediyorum. Bir şey oluyor ya. Bu ne saçmalık? Allah aşkına bu ne saçmalık? İsterseniz kendi önünüzde göstereyim. Tam videoyu durduruyorum. Açtığımda video accept'e basıyorum ve puf, adam gidiyor. O zaman yeniden tutalım. Bekleyelim yani trade'in gelmesini. Yeni bir trade'imiz daha geldi. Onu şimdi oh sonunda tamam. Sonunda demeyeyim ben bunu. Ben buna sonunda nasıl diyebilirim? Kardeş bak, anla sen bunu. Bende bir sürü pet var, anlıyor musun? Ben şimdi ona bunu verebilir miyim? Ben de şimdi 4 tane senin şu verdiğin şeyden var. Bir tane kedi. Kaç tane de kedi var? Göstereyim ben sana. <clears throat> Kedi, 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 kedi. Olur mu iş? Oldu mu Allah aşkına? Söyler misin sen bunu bana? Allah'ım. Artık çok kötü bir şey koyununa direkt reddedeceğim. Yeni server'a mı geçsek? Tamam arkadaşlar, yeni serverımıza geçelim. Yeni serverımıza geçtik. İnşallah burada Golden Pet'ler önem verilir. Çünkü az önce hiç kimse bir şey trade atmamıştı ya. Atanlar da hiçbir şey olmuyordu. Bunun değerini de bir şeye atması gerek. Bak, değerinde bir şey koy, ben de sana bunu vereyim. Ama sen öyle değerine koymuyorsun. O zaman şey yapalım şimdi. Burada yine umudumuz yok galiba. Vermeyebilirler. Oha, küvet. Küvet arabası. Bu eskiden kalan bir küvet arabası. Legendary miydi Mert?
Evet ama ilk Legendary oyuna gelen.
Yok, ilk Legendary değil o. Bir tane motor.
Tamam.
Bir dakika, adama trade atayım. 2 golden pet'im koyayım. Verecek mi? Şaşırırım verirse de.
Aa, Legendary'miş yine. Şimdi yes diyeceğim, sonra çekeceğim vermezse. O zaman bunu koyacağım. Adam gitti. Adam gitti yani, şaşırdım. Mis gibi teklif vermiştim ona. Hatta Frost Flea ve King Bee'yi de koyacaktım. Adam tam Frost Flea'ya bastığımda adam ayrıldı. Şunları göstereyim. Golden Dragon Trade diyorum. Hiç kimse kabul etmiyor. Sıkıldım, hiç kimse trade atmıyor. Yani video başlarında şarjım 30 muydu neydi, 40 mıydı? Şimdi 15 kaldı. En küçük kutudan açalım. Şimdi şansım varsa bir şey çıkar. Şansım yoktur kesin. Şimdi bana diyor ki sen şimdi bunu yapamayacaksın. Sen bunu ye ya da uyu diyor. Sen bunu yapamayacaksın, uyu diyor. Ama ben buraya uyumak için mi geldim? Hayır. Ne için geldim? Trade. O yüzden ben trade'imi yapacağım. Golden Dragon Trade. Ben şimdi mesela bir tane şey çıkarsam herkes bana trade atacak. Biliyoruz. Çıkartayım mı o şeyi? Yok, daha o şeyi çıkartmayayım. Çıkarttım hadi. Bak bak bak. Hemen önüme geldi. Şimdi ben bunu koydum. Ben şimdi bunu koysam olur mu? Ne dersin? 4 Legendary FR Pets. Hadi yes dedim. Verecek misin? Veriyor. Verecek mi? En son şok sahnesi. Tam veriyordu, reddetti. Tam veriyordu orada, reddetti en son. Tam videoyu açma tuşuna bastım. Kesme tuşundan açma tuşuna bastım. Reddetti. Bak. Herkesin önünde dolaştırayım. Şu an fark etmiyorlar herhalde. Herkes birbiriyle trade yapıyor. Şu an oynuyor, yazışıyor. O yüzden beni görmüyorlar. Ama ben onlara bir kendimi göstersem çıldırırlar. Mesela King Bee'ye ne verecekler? Ona bakalım. Bak her bu King Bee ya da Legend, Frost Flea koyduğumda bunları veriyor. Ben ona en az teklifim bu. Çünkü ikisi de aynı zamanda geldi. Aynı zamanda gitti. Ve ikisinin değeri de aynı. Al hadi ver. Ver. Verecek misin? Dıt dıt dıt. Az sonra. Vermedi. Şimdi ne yapalım? Video uzun oldu ama 3 trade falan yaptık ya. Bu nasıl bir şey? King Bee. O zaman şey çıkaralım bu sefer de. Ya ben her çıkardığımda, kapattığımda <clears throat> bir şey veriyorlar.
Ama bunu bilsinler ki bir trade koysalar, benim gözüme ışık alıcı bir şey koysalar vereceğim ben bunu. Bilmiyorlar ki. Mesela Turtle'ı koysa ve yanında 5 tane 3 tane Legendary Fly Ride Pet koysa ya da 2 tane, o zaman verirdim. O zaman tamam al kardeşim senin olsun derdim, o da bana verirdi. Ama tamam da Turtle'a verilmez. Ben atayım o zaman trade Turtle'a. Hatta veririm. Veririm. Ama ona ne veririm? Anca Griffin'i veririm. Bence vermemelisiniz. Sizde tek bir tane Golden Pet varsa vermemelisiniz. Ben de iki tane olduğu için veriyorum. Bak biliyorum. Sende Turtle var. Turtle diyorum. Turtle. Sen de biliyoruz olduğunu. Bak Turtle diyorum. Şimdi Turtle'ı koyacak. Koymazsa ben adam değilim. Şimdi koy. Sonra ne koyayım son olarak? Vermezsen adam değilsin. Hadi vereceğim şimdi mesela. Scamleniyorsunuz diyor. Ben bunu biliyorum, vermeyeceğim zaten. Düşünsenize en son saniyede elim kayıyormuş, confirm'e basıyormuşum. Yes'e basıyormuşum. Ondan sonra adam da veriyormuş. Şu adama trade atalım. Adam diyorum da kıza trade atalım. Ben biraz limonata satayım o zaman. Tıt tırıt tıt. Kardeşinin önüne limonatayı koyayım. Bak, 0 TL yapacağım, herkes alacak kesin. 0 para yapınca arkadaşlarınız olur, bir tanıdığınız olur, oradan 0 TL beleşe alabiliyorlar. Aa. Aa. Limonata standına verecek herhalde onu. Yok, vermeyecek. Ha kardeş, sen bana hava atıyorsan ben sana havanın karşılığını veririm, anladın mı? Ama hava atmasan bana. Anca bunu veririm ona karşılık. Yanında da ne koyarım? Şunu koyarım. Yanında da şunu koyarım. Yeterdir bence. Son olarak bitirici hamlemizde değil. Bitirici değil. Hiç oldu mu? Mesela ben sana şuradan şunu koysam. Ne koyayım? Al motosiklet. Sen verecek misin bana? Bir dakika, gözlerim beni yanıltıyor mu? Ver hadi. Orada Queen Bee mi var? Vermeyecek kesin de.
Bu reddettikten sonra Queen Bee'ye trade atacağım. Bakın bak. Diamond gibi durmuyor mu? Diamond birleşik golden gibi bence. Vermeyecek. Yes diyelim hatta. Confirm dedik. O da derse yani. Şok olacağım. Adam da sanırım ya bunu daha önceden hiç görmedi ya da adamda bir sürü var. Mert söyle.
Oha! Hayatımda yemin ederim hiç kimse bana öyle bir şey yapmadı.
Adam Mert ya adam oyuna daha yeni başlamıştır. Bir tane adam vermiştir ya da kutu vermiştir, adam içinden yanlışlıkla tıklamıştır, onu çıkarmıştır ya da hayatında hiç benim şeyimi görmedi ya da adam verecek miyim diye yaptı.
Arkadaşlar bir de motor şey 75 para. Adamın
Evet, motorun ne kadar para olduğunu göstereyim. Adamınkisi mesela 1500 TL harcasak ben anca çıkar.
belki ama.
Benimkisi nerede Mert? 1500 TL harcasa anca çıkar. Bu ise ağlam. Lan bu 400 TL'ymiş. Demek o yüzden verdi.
Ama olsun 400 TL.
Belki adamın şansı vardır. Her 500 TL'lik kutu açtığında çıkıyordur.
Oğlum onu da Sigon yapamaz da.
Göreceğiz. O adama bir daha trade atacağım. <laughs> Belki adam daha oyuna yeni başlamıştır. Adamdan her şeyi alacağım.
Motoru al adamdan.
Dıt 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 dıt. Şimdi adama bakalım. Evet arkadaşlar, mesela bundan 1500 TL harcayarak yani 3 tane alarak şuradaki şey çıkabilir. Bu değişiyor sıra sıra. Değiştikten sonra mesela adamın bana verdiği şey çıkabilir. Mesela şu çıkabilir bu değiştikten sonra bundan 3 tane aldığımızda. 3 tane alınca mesela bunu 499 değil de 500 olarak hesaplasak 500 çarpı 3 1500. O yüzden de 1500 TL harcasak belki o çıkar. Yani onun yerindeki şey çıkar. Söyle.
Arkadaşlar düşünsenize adam 7 Shadow veriyor. Bütün Mega Fly'lar Shadow'dan bütün hepsini veriyor.
Shadow oyunun en değerli peti, o yüzden Mert öyle dedi.
Adam kabul ediyor. Evet. Frost'ta bir tane altı.
Hayır, bendeki Frostfully değil de Frost Dragon peti var, o efsane bir şey.
Tablodan gösterelim mi Yiğit?
Yok.
Tamam.
Aa, Queen Bee. Queen Bee'li adam. Ben oraya giderim. Hem de Frost Dragon Velet. Velet yazıyor. Sen kime yazıyorsun? Bunlar videoya görünüyor, haberin olsun. Velet ya demiş. Ben şimdi ne yaptım? Aslında ben yapmadım. Fly'da uçuralım. Sonra şimdi bunun için atmıştır trade. Golden petlerimi göstereyim öncelikle. Hadi sen gider misin? Vermeyeceğim şeyleri niye koyuyorsun? Mesela Queen Bee'yi atalım trade. Queen Bee'li adam. Sonya 1912 adında birisi. Bak Queen Bee, Queen Bee, Queen Bee, Queen Bee.
Queen Bee, Queen Bee. Bak çektim. Profili varsa o da verir. Profili yoksa o da vermez. Arkadaşlar ve golden petlerin nasıl alındığını bilmiyorsanız göstereyim. <clears throat> Şu yandaki ok tuşuna basıyorsunuz. Orada her gün günlük aldıktan sonra şöyle bir şey çıkar ya. Hani günlük aldıktan sonra böyle bir şey çıkar oyuna girdiğinizde. Buradan yıldız işaretine tıklıyorsunuz. Burada şimdi mesela 9 yıldızınız olduğunda şuradaki davulu olabiliyorsunuz. Benim bir yıldızım var çünkü sıfırlandı yıldızlarım. Burada Golden Egg vardı. Benim 660 yıldızımla Golden Egg'i aldım. Bir daha 660 yıldız biriktirdiğimde Diamond Egg'i alacağım ve Diamond Egg eskiden Mega Shadow mu ediyordu? Kaç tane Neon Shadow mu ediyordu? Unuttum. Şimdi şansımın yerinde olmadığını hissediyorum ama kutu açasım da var. Arkadaşlar ve oyunda şöyle bir şey oldu. Bir haftalığına sanırım. Bir haftalığına her şey mesela Robux'lu olan her şey iki katına düştü. Mesela görev tamamladığınızda 7 TL veriyorsa onun iki katını verecek, yani 14. Mesela shop'a girelim. Mesela eskiden görüyorsunuz 200 Robux'ta en üstteki şey şu an 750 olmuş. Yani 150 olmuş. Guardian Line adlı bir tane petimiz 500 Robux'tu 375 olmuş. Ondan sonra Axel şöyle bir şeyimiz vardı. Nerede? Mesela şu şey limonata standı ve hot dog standı var. Limonata standı 50 Robux'tu. Hot dog standı 95 Robux'tu, 55 Robux'a düşmüş hot dog standı. Ama ben kral arabasını arıyorum. He, buldum. Mesela buradan alınca şu şeyi alınca 3 tane mesela bir tane böyle bir şey geliyor. Bir tane başka araba geliyor. Bir tane daha başka araba geliyor. Mavisi var bunun, siyahı var. Onlar da geliyor. Ama o 1500 Robux'a 600 Robux'a düşmüş. Eğer Robux'unuz varsa Robux alabilirseniz bence almanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenler like atmayı ve abone olmayı unutmasın. Sizi çok seviyorum. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.